Herkese merhaba arkadaşlar. Aksum Medeniyeti Deity Zorluk ikinci bölüm ile tekrardan karşınızdayım. Geçen bölüm scoutlarımız ile etrafı keşfediyorduk. Onun dışında yeni bir yerleşke kuracaktık kendimize. Üçüncünün de adımını atmıştık. Bu Warrior'ı burada bekliyorduk şehri korumak adına. O halde sonraki tura geçebiliriz gibi. Buradan seçim yapmamızı istiyor bizden. Warrior alacağım tabii ki de. Bu Warrior'ı hmm, bekletsek mi acaba ya herhangi bir durum için? Bekletebilirim. Bu Warrior burada kalsın arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok benim için. Takılabilir burada. Bu bir kodeks mi diyor? Kodeksimizi alalım. Artı iki tur başına bilim veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, tur başına artı iki bilimimizi de aldık. Halde next turn deyip next turn deyip bir sonraki tura geçelim. Commander kazanmışız. Okey. Hemen Merchant öğrenmeye geçelim. Hmm, buradan bir saldırı alacağız galiba. Ona bakıyorum şu anda. Büyük ihtimal saldırı alacağız gibi geliyor. Onun hazırlığını mı yapsam acaba? Hemen hızlı bir şekilde karşılık mı versem? Ama ben bu River'a girersem ekstra bana damage vuracak büyük ihtimalle ama. Neyse, sıkıntı yok. Kalsın bu şekilde bakalım. Neler olacak görelim. Gidip yok edebilirim ya. Ben bir Slinger alayım. Ben bir Slinger çıkarayım. Bu arkadaşı direkt silelim oradan. Aynen. Bir Slinger aldım. Hiç, hiç beklemeyeceğim yani. Hemen gideceğim, sileceğim o arkadaşı oradan. Bu arkadaşlar da bize geliyormuş galiba. Çok fazla askeri şeye girmek istemiyordum. Böyle unit basmakmış falan filan ama. Şuna gidelim hızlı bir şekilde. Okey. Next turn atalım. Ee, burada bir search atalım. Kayda değer bir şey göremedim. Ee, next turn atalım ve bir sonraki hamlesine bakalım. Buradaki village'ın güzel bir şekilde ilk saldırımızı yedik. Bu buradan vurur mu acaba? Onu merak ediyorum. Ben şimdi bunu buraya çıkaracağım. Damage yiyeceğiz boş yere ama yapacak bir şey de yok gibi duruyor. Daha iyi oynayabilirim. Daha defansif oynayabilirim ama şu an gerek duymuyorum açıkçası. Bu range unitler içinmiş. Bu ise daha çok menzilsiz unitler içinmiş. O halde o zaman hangisiyle kullansak? Bir daha bakayım. Galiba range için kullanacağım ya. Range unit için kullanacağım bunun yeteneğini. Sonrakini kullanamıyorum zaten kullandığım için. Bu Warrior'la River'da olduğu için ekstra damage yiyecek, yiyecek benden. Ama canını gitmesini de istemiyorum ya. Bu şekilde bırakacağım burayı. Bu scout'u bu şekilde ilerlettik. Settler'ımız canı çok azdı. Zaten iyi kurtarmıştık şuradan. Hemen sonunda ikinci şehrimizi kurabildik. Bu arada gördüğünüz gibi otomatik olarak iki şehir arası bağlandı. Bunun sebebi ise bu iki şehrin birbirine yakınlığı on ya da on tile'dan daha az olması. Fazla olsaydı iki şehri birbirine bağlayamayacaktık. Bundan dolayı buradaki resource'ları buraya da aktaramayacaktık. Buna dikkat edelim şehir kurarken. Şimdi nereye büyüyeceğiz? Tabii ki de direkt katına gideceğiz. Artı iki food ve artı iki production olan gayet oyunun özellikle early game'inde çok güçlü bir bonus resource kendisi. Şunu alalım. Hmm, buna gerek yok. elli gold'umuzu alalım. Burada bir damage aldığımızı gösteriyor yanlış görmüyorsam. Next turn diyelim bakalım. Tabii ki de River'dakine vurdu. Bu arkadaşın canı güzel gitti River'da olduğu için. Şimdi geleceğim. Koordine vurdurtmayacağım. Çünkü dediğim gibi saldırıp vur kaç yapabilirim. Mesela bunu kaçırmak istiyorum buraya ki bu arkadaşın yine biraz canı var. Promote edelim arkadaşı. Gelip Bir tane vuralım ya. Şunu bir alalım şuradan ya. Kendine çok güveniyor ama yani iyi geliyorlar üzerimize. Neyse bakalım. Umarım bu maçı çevirebiliriz. Bu da buradan güzel bir şekilde gidiyor. Bir next turn atalım. E bunu buradan hızlı bir şekilde kaçırmaya bakacağım. E bu arkadaşı buraya kaçıracağım. Bunu buraya mı soksak acaba direkt? Büyük ihtimal öyle yapacağım ya. Bu Slinger'ı böyle çekeceğim. Bunu direkt buraya sokacağım ki damage alamasın. Slinger burada kalabilir. Sıkıntı yok. Bu da burada canı doldursun. Mutluluk istemiyorum şu an. Gerek yok. Bir sonraki hamlemize bakalım. Getirdik. Surge'ümüzü attık. Yeni bir medeniyet ile karşılaştık. Hemen e, dostçul bir şekilde tanışalım kendisiyle. Arkadaşçıl bir ifade takınalım şimdilik. Next turn atalım. Oo. Of, ne biçim vurdu o ya? Kaçalım hemen. Hemen hemen kaç. Asker mi bassak? Ne yapsak onu düşünüyorum. Galiba buradaki Warrior'ı buraya alacağım. Buradakini de buraya alacağım. Yani Slinger'ın herhangi bir şekilde vurabilmesini istemiyorum. Buradaki Commander'ı alacağım. Diyeceğim ki şunun kafasını ez. Settler'ı nereye çıkaracağız? Şu an onu düşünüyorum. Settler'ı galiba böyle götüreceğim ya. Buralarda gidebilirim gerçi, bir saniye. Niye böyle takılı kaldı? O kadar garip bir harita ki anlatamam size ya. Gerçekten hiç beğenmedim haritayı ya. Yani o kadar iyi gelmedi gözüme. Uzak durmak istiyorum şu an. Şuraya da uzak durmak istiyorum. Galiba buraya gideceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Buraya gidelim. City'ye çevirmeyeceğim buradaki yerleşke hiçbir zaman, öyle gözüküyor. Hmm, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ee, Soap de olabilir. Bu da olabilir. Bunu buraya kurarsak ne olur? Onu oraya kurarsam herhangi bir şey olmaz. Bunu buraya kuracağım ama bu arada onu söyleyeyim. Ya buraya da kurabilirim ama bu Navigable River'ı kullanabilirim gibi duruyor. Başka bir şey için ama yok ya, buraya mı kursak? Buraya kurdum ya. Vazgeçtim, oraya kurdum. Buraya gidebileceğim mesafe yok. Zaten yani maksimum geniş sınırlarında şu an şehrim. üç tile'a kadar, üç altıgene kadar genişlemiş. Ötesine geçemez. Buraya kurup buradan sonra buraya erişim olayını yapmama gerek yok. Öyle gidelim. Bir next turn atalım. Bakalım ne oluyor. Geri kaçıyorlar tabii ki de. Slinger'ları. Oo, o ne öyle? Bu ne ya? Yilan Village. Lan sen kimsin? Ben seni görmedim bile be. Görmediğim village bana saldırıyor. Bu durumda ne yapılabilir? Bilmiyorum. Ya biliyorum da şu an onu yapamam. Arkadaş geldi, burada durdu. Burada durduğu için <laughs> bunun üretimine devam edemiyorum sağ olsun. Çok tatlı bir arkadaş kendisi. Yani bana Slinger bastıracak, kafasını ezdirecek gibi duruyor. Okey, ezeriz. Sıkıntı yok. Bu da bitti. Monument da bitti güzel bir şekilde. Hızlı bir şekilde Irrigation'a geçeceğim. Settlement limitimi arttırmak istiyorum çünkü. Buna da gidebilirim. Aslında ona mı gitsek ya? Bir daha bakıyorum. Gidilebilir ama gerek yok şu an ya. Monument. Hızlı bir şekilde Monument. Ama ona da gidemiyorum ki. Yani dediğim gibi bunu şuraya koydum ama bunun inşası bittiğinden bunu buraya koyamayacağım. Bu da yarım kaldı. Sağ olsun arkadaş. Ben bir Slinger evet basayım ya. Slinger basalım hızlı bir şekilde. Bu arkadaşı buraya getireceğim. Bir sonraki tur bir tile daha ilerleteceğim. Ardından bir search basacağım. yüz yetmişe de az kalmış aslında, biliyor musun? Ama bunu almayacağım. Gideceğim, bunu alacağım. Ya bununla bir e, güzel ilişkiler kurmak istiyorum. Suzerain'im olsun istiyorum. Orada duruyor mu acaba? Hmm, duruyormuş maalesef ki.
Buradan biraz heal'layalım bunları. Bunu buraya getirip kuralım. Aslında var ya, buralara da bakabilirim biliyor musunuz mu? Bakacağım da abi, oraya bakacağım ya. Arkadaşın kafasına vuralım. O kadar az vuruyoruz ki yani gelecek şimdi bir vuracak. What? Bu ne? Kaçtı. <laughs> Geldi selam verdi, hadi eyvallah dedi ardından. Bunun riskini alacağım. Görmek istiyorum orayı. Bana çok da fazla bir şey kaybettirmeyecek. Ama beğenmedim ya. Bir şey de yok gibi duruyor. Neyse bu şekilde tekrar götürelim. Bir turdan bir şey olmaz, zaten kaybedeceğimizi kaybetmiştik. Slinger'ımı burada tutacağım. Bunların canı çoğalsın. Gideceğim buraya alacağım. Alacağım diye de yani yıkacağım direkt. Şuna devam edelim. Yaptırtmamıştı sağ olsun bize. Bir tile gittim ve search'e bastım. Bir doğa harikası daha varmış. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir yere denk gelmiş yani arkadaş, oha. Ama onun da başı belada gibi duruyor. elli sekiz biraz fazla. Bu tur kalsın bunlar burada ya. Bu tur bu tur kalsınlar. Bir iki tur hatta kalsınlar. Daha sonra gideceğim, bunu ziyarete gideceğim yani. Bir gidelim bir kendisine getirelim arkadaşı. Next turn attık. Sonunda katınımızı alabildik. Katınımızı aldık ve direkt buraya atadım. Başkentimin hızlı bir şekilde büyüyebilmesini istiyorum. Yine mi geldi? Ya sen şaka mısın? Nasıl yani ya? Bu niye bu kadar çok aktı bana? Neyse ben de Soul Pit yapayım o zaman yani. Soul Pit'i buraya basacağım. Buraya da basabilirim gerçi. Buraya basmam daha iyi hatta. Soul Pit'i buraya basacağız. Hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde. Ben niye buraya basamıyorum? Çünkü River. Ha, Soul Pit'i River'a atamıyoruz. Doğru. Soul Pit'i River'a atamadığımız için. Yo, başka bir şey var. Başka bir sıkıntı var burada. Bunu niye atamıyorum ben? Niye buralara gösteriyor? Algılayamadık. Neyse altar. Bunu niye öyle algılayamadım ben? Soul Pit. Buradan kaçıralım bunu. Ya gerçekten mi ya? Of, çok fena vuracak ya. Commander'ımıza tıklayalım. Şu ikisi beraber şuna vursun da bir kendine gelsin yani. Bir uzak dursun artık. Buradan bir defol gitsin ya. Ne uğraştırdı ya. Next turn. Evet öldü. Bu şehrimizi de büyüttük. Oh, şunu da alabildik sonunda. Tur başına gold'um giderek artıyor. Daha da fazla olmaya başladı. Bunları çıkarırsam bu bana musallat olur mu onu düşünüyorum ama şu an sıkıntı da olmaz gibi ya. Bunu ben bastıkça gelecek mi gerçekten buraya? Ben şu an ona takıldım. Bana illa altarım yaptıracak. Neyse. Bu bir şekilde şu arkadaşla güzel dost, dostvari ilişkiler kuralım. Commander hızlı bir şekilde aslında atabilirim hepsinin için ama tek tek götürmeyi şu noktada tercih ediyorum. Next turn atalım. Ee, ya da alalım mı ya? Bak yok yok, rahatsız. Gerçekten rahatsız. Bir tane de yok yani. Kaç tane var burada? Her şeyi kurabilsem kendi doğumu çıkaracağım ama bırakmadı bırakmadı peşimi. Eşyol eşek. Almak da istemiyorum. Para vermek istemiyorum Slinger'a. Yani iki turluk şeye de yüz gold vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan yok. Yapacak bir şey. Bir tanesi vuracak şu an. Yapacak bir şeyim yok. Yerlere vuramayacak. E, artı iki tur başına kültüre hayır diyemeyeceğim. Artı iki sen de artı iki ver. Zaten harcayabileceğim bir puanım yok. Currency'm yok. Bunu böyle çıkaralım. Hmm, bu arkadaşı artık, daha doğrusu bu arkadaşları ufaktan bir getirelim. Bir bakayım mı ya ne var ne yokmuş. Yani önden Slinger'ı götürdük ama başımıza ne gelecekse. Hızlı bir şekilde gidelim. Şöyle şuralara falan gelince bir search atacağım. Slinger arkadaşımızı sadece buraya savunması için kullanacağım. Bunları kullanmak istemiyordum ama kullansam mı ya da hızlı bir şekilde orayı mı yıksam ya? Hızlı bir şekilde burayı yıkayayım da bir rahatlayalım. Vur gitsin ya. Güzel. Range unitleri yapacağım. Settler'ımız gelmiş. Nereye gidebilirim? Bakıyorum şöyle.
Food var. Buna gitmek daha mantıklı gibi geliyor şu an. Aynen buna gideceğim. Şu an buna ihtiyacım yok. Yani bana çok fazla bonus vermeyecek. Zaten dediğim gibi biraz orta oyun resource gibi kendisi. Geliyor, çok güzel vuruyor bize. Ya bu <laughs> niye böyle bir şey oluyor? Bu kadar saldırılıyorum bilmiyorum. Sıkıntı yok. Commander'ımız level kasıyor diyelim. Çok vurursa geriye alacağım. Gelip büyük ihtimal vuracak zaten. Vurmama gibi bir imkanı yok. Kaçırmadım o yüzden. Bunu böyle çekiyoruz. Bir next turn daha atıyoruz. Çektik. Geldik. Bir tane vurduk. Bunu böyle aldık. Bunu da böyle aldık. Commander'ımızla buna bir emir verdik. Güzel. Bayağı canını aldık. Sohbeti yapalım şu an. Dediğim gibi yaptırtmıyor şu arkadaş sağ olsun. Buraya kursaydım buraya gelecekti. Nereye kurarsam gelecek, salça olacak gibi duruyor açıkçası. Sohbetimizi yapalım. Şimdi sohbetimi neden burayı yapamadığımı hala anlayamadım ya. Buraları niye yapamıyorum? Burası bir river değil. Burayı da yapmak istemiyorum. Şuraya gitmek istiyorum. Bunların üzerine kurduruyorken bana ona niye kurdurmuyor? Ben şu an deli sorular aklımda. Bir settler daha basacağım. Settler daha niye basacağım? Çünkü dediğim gibi artı bir irrigation'dan e, settlement limiti gelecek. O yüzden basalım şimdiden. Bir search atalım şurada. Ne var ne yok bakalım etrafta. Tur başına yirmi beş gold. Fena değil demek isterdim ama çok az da aslında. kırk üçüncü turda özellikle. E, settlement limitimiz geldi. Commander ile bunları bir yok edelim. Az kaldı. İnecek. Slinger bana vurmasını istemiyorum. Hemen onu bir aşağıya alalım. Gerçekten ellerine sağlık arkadaşım. Güzel bunalttı. Hmm, mine'a gitmek istiyorum ama burada bir resource varken şimdi ulaşabildim. Hemen buna gidelim. Hızlı bir şekilde currency'ye gidiyorum. Şu an bunları öğrenmeme gerek yok. Dediğim gibi market'a gidip hızlı bir şekilde tur başına gold arttırmak istiyorum. Baktan peki building'lere satın almaya da başlayabilirim. Monument özellikle büyük ihtimal yapacağım. Garden'ı öğrendik. Bu da güzel. Neyse, next turn. Bu arkadaşı indirdik güzel bir şekilde. Bunu yapacağız. Ardından Sohbetini de versem mi? Yok, vermeye gerek yok. Bu arkadaş vurmadı bile. Bunu getirsek mi? Bir yerden damage mi yedi? Daha deminki olaydan galiba bu kadar canı azaldı. Burada bir slinger varmış. O zaman bunu da getirelim. Bu arkadaşı da getirmeye gerek var mı o kadar fazla? Bence gerek yok. Getirdik. Surge'ümüzü attık. Buraya getireceğim. Burada da bir surge atacağım. Gold'umuz güzel birikiyor. Next turn atalım. Güzel. Aslında satın alalım ya. Direkt satın alalım da kurtulalım yani. Şu an kurabiliyorum mesela. Bu yani bug mı değil mi emin değilim bak. Şu an kurdurmaya başladı bana. Anlamadım çünkü buralara normalde kurulması gerekiyor. Bunu tamamlayamadığım için buralara kuramadım. Bilmiyorum yani. Bug mıdır değil midir emin değilim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Oyunun belki kendi mekaniğidir ama kendi mekaniği ise de çok salakça buldum. Bunu bastıktan sonra Garden'a mı gitsek ya? Yok yok, Monument. Hiç düşünmeden Monument. Monument'u direkt geleceğiz, buraya kuracağız. Hiç daha tile yok ya. Bakayım bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yani buraya olur da bir. Bilemiyorum. Bir tanesini buraya, bir tanesi de buraya. O zaman Topit'i de ya da buraya. Topit'i buraya kurarsak buraya production binaları, buraya da mutluluk ya da kültür binası. Mutluluğu buraya koyacağım. Kültürü buraya koyacağım. O yüzden şunu da önden koyalım. Ne tarafa büyütüyorduk? Buraya büyütüyorduk. Hızlı bir şekilde buraya ilerleyelim. Burada ne yapıyoruz? Geleceğiz, şuraya getireceğiz. Hadi yavaş yavaş oynayayım. Çünkü arada saçma sapan e, galiler falan çıkıyor. Uğraştırıyor beni sonra. Damage almak pahasına götürsek mi böyle? He, Ha, diyorsun. Biraz kötü gittik galiba ya. Ee, bu arkadaşı buraya ekleyelim ve bunu hızlı bir şekilde götürelim ya. Aynen, hızlı bir şekilde götürelim. Next turn büyük ihtimal şu Slinger vuracak. O ya. Oh. Umarım bir yerlerde bir şey olmamıştır. Yok, gözükmüyor. Ee, bu buradan vurabiliyor mu ya? Vuramıyor. Aa, bunu böyle getirdik. Bunu böyle aldık. Bunu da böyle aldık. Ama bu Slinger ölecek büyük ihtimalle. Niye öyle bir şey yaptım? Aa, burası bana yazar. Bu benim hatam. Neyse. Bu güzelmiş. Böyle şuradan gidelim o zaman. Çok gerideyiz ya. Biraz tat kaçırıyor yani. Aa, bu bana vurmadı. Niye bu bana vurmadı bilmiyorum. Ağzını burnunu kırarız biz de. Gerek yok şu an vurmama. Biraz fazla hatta. Aynen, hiç gerek yok vurmama. Olur. Borderlarımızı açalım birbirimize karşılıklı. Getirdim. Bastım Surge'e. Çok da bir şey çıkmadı. Bir settler daha çıktı. Çok güzel. Şimdi bir sonraki settler'ı nereye kuracağız? Buraları açamadım. Çok canımı sıktı ya. Buraları açmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ben böyle açıldım buralara kadar ama bir sonrakini de buraya kurabilirim. Buraya kurma sebebim de dediğim gibi burayı da town'a çevireceğim. Buradaki food'u da başkentime bağlayacağım gibi duruyor. Biraz da Vaset'e yakın olalım bakalım. Sadece burası mı burası mı onu düşünüyorum. bir, iki, üç. Yani bunu almak istiyorsam bir kere buraya kuracağım. bir, iki, üç aynen. bir, iki, üç. Bunu da almak istiyorum. Direkt burası. Tamam, tam burası. Bunu zaten alabiliyormuş. Bunu alırsam da buraya giderim ama bunu alamam. Bu, bu mu dersem bunu derim. Sıkıntı yok. Çok uzaklara kurulmak istemiyorum. Deity zorluk dediğim gibi. Aa, yoksa burası da olur. Oo, okey. Suzerain olmuş oranın. Ne o? Bir yerden saldırı yedik. Bu mu vurdu bana? Vuramaz ya. Aslında bunu da çıkarabilirim bir sonraki tur. Şöyle gidelim. Hatta ben şu an bir scout mı alsam? Ben bir scout alacağım arkadaşlar. Şurayı hızlı bir şekilde açmak istiyorum ya. Görmem lazım orayı. Ne var ne yok. Bu arkadaş taşınıyor galiba. Şöyle yapalım. Ne kadar çok uğraştırdı bir tane village'e. Mutluluğu yok bu şehrin. Olmamasının en büyük sebebi de dediğim gibi tatlı su bulunan tile'a koymadık. Artı beş bonusuyla başlayamadık. Next turn atıyorum. Şöyle gelelim. Bir next turn daha atalım. Hmm, sonunda final merchantlarımın geldi. Bir tane zaten oyun sana free veriyor. Vaset'e mi göndersek? Roma'ya mı göndersek? Tabii ki de Vaset'e göndereceğim. Bir tane buraya Vaset'e gönderirim. Hatta bir tane de satın alacağım. Kim alabilmem için ne kadar gerekiyormuş? yüz beş iyi istiyormuş. Alamayacağım. Bunu aldık çok güzel bir şekilde. Pardon. Ee, bunu da geleceğim buraya atacağım. Dediğim gibi başkent şu an hızlı bir şekilde büyüsün istiyorum. Mutluluğa şu an ihtiyacım yok. Harcamak istemiyorum influence pointlerimi. Bunu öğrendikten sonra açıkçası buna gidebilirim. Aynen buna gidelim hızlı bir şekilde ya. Geldim buraya, bir tane search attım. Şimdi bu biraz beni düşündürdü. Şimdi bunu kaçıracağım, bu bir. Bunu gelip böyle yapıp bunu buraya çıkarırsam vermiş olduğum promote point sayesinde herhangi bir ne denir movement'a gitmedi. Bu arkadaş da buraya gelip range'lerime şuna saldır diyebilirim. Ölmediler mi? İlginç. Ölür diye bekliyordum. Ölmemiş. Şu an öldü ama damage yiyecek işte buradaki Galley'den de. Neyse, next turn diyelim. Burada da bir Slinger var. Yani ne kadar çok village var ya.
Ölmezse şu çok güzel olacak. Hemen mahvedelim şurayı ya. Buradaki monument'ı bitti yüz production kazandığım için. Hatta bir sonraki binama da ücretsiz gibi bir şey yapacağım. Bu çok iyi oldu. Şimdi Garden'ı nereye kuracağız? Öncelikle ona karar vermemiz lazım. Garden Coastal Terrain'den ve Navigable Terrain'lerden bonus alıyormuş. O yüzden nereye kursak? Şurası evet gösterdiği gibi kötü değil. Burayı kurmak istediğim başka bir şey de yok. Buradan ekstra üç wood alacak. Bunun dışında buradan iki alıyormuş. Burası güzel gibi duruyor. Aynen burası gayet okey duruyor. Buradaki popülasyonu da buradan şey yapmış olduk. Kovmuş mu olduk diyelim. Def etmiş mi olduk diyelim artık. Ne denir bilmiyorum. Başka bir tile'a kov- kovacağız diyelim. Alacağız ya da. Şöyle gidebilirim. Böyle gidebilirim. Buradaki iki production da daha güzel geliyor ama. O yüzden böyle yapacağım ya. Güzel gözüktü. Güzel tile'mış. Promote puanı kullanalım hızlı bir şekilde. Siege unit, unitler diyor. Yok istemiyorum şu an. Bunu açabilmek için buna gitmem gerekiyor olabilir ama yok. Ben şu an bunu istiyorum. Hızlı bir şekilde böyle yapalım. Settler'ımızı gelelim buraya hemen yerleştirelim. Hızlı bir şekilde buraya gidelim. Bu city resource olduğu için arkadaşlar bunu sadece şehirlere atayabiliyorum. O yüzden sadece buraya atayabilirim. Buraya atamak istiyor muyum? Yani atanabilir ama şu an istemiyorum. Ya da atasak mı ya? Bu artı iki production'ı gold'a çevirebilirim burada tur başına. Ama bu da city bonus olduğu için o dediğimi yapamam. Bu yüzden şöyle yapacağız. Şehrin hızlı bir şekilde büyümesini istiyorum. O yüzden buraya atacağım. Buradaki bonus resource'u. Bunu da geleceğim buraya alacağım. Halletmiş olduk. Bu kaşınıyor, bana vuracak. Yani vuracağım sana diyor. Yaklaşma diyor. Vuramıyoruz mu buradan? Neyse o zaman. Şöyle alalım. Bunları bir kaçıralım ya. Bu ölebilir ama sıkıntı yok. Feda ettik kendisini diyelim. Bunu alabilmesi için. Yani bir tane unit sıkıntı değil. En azından tehlike bizim için ortadan kaldırdı diyelim. Ve bir sonraki tur bir merchant belki alabilirim. Tam yetiyor muydu hatırlamıyorum. Bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Evet, dediğim gibi oradaki warrior'ı feda ettik. Burada gelelim şuna bir emir verelim ve şurayı da temizleyelim. Şunların hepsinin canı tekrar dolmasını sağlayalım. Bu burada korusun. Sıkıntı yok. Kaç. Direkt kaç. Yamacı almaya gerek yok boş yere. Bunu öğrendik. Bunu öğrendik. Ata gidebilirim. Aynen ata gidelim arkadaşlar. Şuradan mı şuradan mı? Food ve production'a birer tane. İki tane food mu? İki tane food'u tercih ederim şu noktada. Merchant direkt satın alacağım. Hiç düşünmeyeceğim. Ve direkt Roma'ya götüreceğim. Hızlı bir şekilde kendisini. Hızlı bir şekilde Soapit'i alalım. Soapit'i dediğim gibi e, buraya ve buraya bina kurabilmem için buraya kurmam gerekiyor Soapit'i. Hiç düşünmeden oraya Soapit'imizi de attık. Scout'umuz ile ne yapacağız? Ona bir karar verelim. Buralara gidemiyoruz. Buraları açamadım. Slinger'lar sağ olsun açtırtmadı. Şuradan bir search atmak istiyorum. Ne var ne yok görmek istiyorum. yüz yetmişe az kalmış. İyi ilişki kurmak istediğim bir. Oo, bu zaten almış bunu. Bu olabilir diyecektim ama burası var. Aynen tamam burası. Bir sonraki hedefimiz burası. Umarım o zamana kadar temizlemezler. Taşma falan olaylar olmuş. Burası ne kadar kaldı bu arada? Yani on beş tur kalmış. Güzel, iyi. Hızlı bir şekilde burayı da kendimize katmaya e, çalışalım. Kutlama olmuş. Gördüğünüz gibi bir sol, e, social policy slot açılmış. yirmi food'umuz, e, yüzde yirmi food verecek on tur boyunca. Bunlardan hangisine gideceğim? Tabii ki de tüm settlement'ın artı iki gold vermesini seçeceğim. Tur başına gold'um kırk üçe çıktı. Yine iyi değil. O kadar iyi değil yani. Ama yoktan iyidir diyelim. E, yüz culture mı iki yüz gold mu? Şu an gold daha önemli benim için. Gold'u seçeceğim hızlı bir şekilde. Şeyi sormuş ya, soruyor olabilirsiniz. Neden hala şehire çevirmedin? Herhangi bir şehrine. Bir, para yok. İki, ne kadar bu şehrin, daha doğrusu yerleşkinin nüfusu artarsa şehre çevirme bedeli o kadar azalıyor. Benden şehre çevirmek için istediği altın azalıyor. O yüzden bekliyorum daha. Hmm, Vaset'e gelmişiz. Hemen bir kendisiyle ticaret yolu oluşturalım. Ee, ne yapacağım şu an? Şu an bu, bunu direkt almak istiyorum burada, onu söyleyeyim. Galiba culture'ları alacağım buradan. Dediğim gibi çok fazla bana bonus verdiğini düşünmüyorum. Bunu alacağım. Artı iki food ve artı iki mutlu almayacağım. Bunu Adulis'e vereceğim. Culture'ın birini alabilirim. Şu an sıkıntı yok ama bu güzel oldu. Bunlar güzel oldu. Hatta bunu da buna mı versek ya? Hı? Ya bu iki production demek town'da bana ekstra artı iki gold verecek tur başına demek. Ama burada da aslında yapabileceğim bir şey kalmadı çok fazla. O yüzden galiba ben bunu alacağım. Buraya vereceğim. Bunu alacağım buraya. En azından oo, çok güzel. Size şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Zafer türlerinden bahsedeyim. Oyunda dört e, zafer türü var. Bunlar Culture, Military, Science ve Economic diye adlandırılıyor. Bir de bu zafer türlerinin her birinin üç adet kendisine ait tabii ki de. Legacy puanları var. Bu Legacy puanları her çağ bittikten sonra kullanıyoruz. E, buradaki ilk e, Legacy puanına erişebilmek için, alabilmek için bizden iki tane Wonder kurmamızı istiyor kültür dalında. Yani kültür e, kategorisinde ilerlemek istiyorsak tabii. İkinci Legacy puanı için dört Wonder, üçüncü için ise yedi Wonder istiyor. Askeriye geldiğimizde bize Imperatorial Legacy puanı istiyor. Bu puanları da e, yerleşim yerleri kurarak alıyoruz. Kendi kurduğumuz bir yerleşim yeri ise bir puan verirken ele geçirdiğimiz bir yerleşim ise iki puan alıyoruz. Aldık puan olduğunda ilk Legacy puanını alıyoruz. İşte dokuzda ikinci alıyoruz. on ikide de üçüncü alıyoruz. Science'a geldiğimizde Science'da bizden Codex istiyor. Codex'leri şöyle göstereyim. Örnek veriyorum. İşte buradaki mastery'lerden alabiliyoruz. Bazılarında var. Bazen eventler olabiliyor. O şekilde alabiliyoruz. Bazı wonder'lar var. Oralardan alabiliyoruz. İlk Legacy puanı alabilmek için bizden üç Codex istiyor. İkinci de altı Codex. Üçüncü de ise on Codex istiyor. Ekonomiye geldiğimizde bizden yerleşkemizin totalinde toplamda yirmi tane atanmış kaynak istiyor. İlk Legacy puanı alabilmemiz için bizden yedi resource isterken ikinci de on dört, üçüncü de yirmi istiyor. Ben şu an büyük ihtimalle yediyi tamamladığım için dört, beş, altı, yedi bana bir e, Legacy puanı verdi. yüz altmışa kadar çıkmış gold'umuz bu arada. Bu Merchant da gidecek. Daha dört turu varmış Lafayette'e. Aa, bak range'im yetmiyor. Yetse de o gold'u ben direkt derdim ama. Hmm, neredeymiş o? Evet, uzakmış biraz ya. Şimdi E, ne yapalım ne yapalım. Bunların biraz canının dolmasını bekleyelim. Hatta şöyle yapalım. Buradaki Slinger'ı buraya ekleyelim. Bunu hızlı bir şekilde tekrar buraya getirelim. Yok etmek istediğim başka bir yer var mı? Evet var. Şuraya bir bakacağım ne var ne yok diye. Çünkü scout'um ilerleyemiyor oraya. Hoş değil. Öyle gidelim ya. Ha? Ya bu niye otomatik böyle biraz saçmalıyor bilmiyorum. Keşke kendim götürseymişim ya. Şimdi bir tane damage alacak boş yere. Bunu burada bekletiyoruz. Burada bir Slinger belki almam gerekebilir. Bu bana musallat olursa. Çok e, ayar etti beni kendisi sağ olsun. yüz altmış gold'u harcamak istiyor muyum? Şu an ona bakıyorum. E, harcamak evet istiyorum aslında. Buraya harcamak istiyorum daha çok. Şimdi nerelere bir bina yapacağız ona bakalım. Şimdi bu iki tile'la e, kültür ve mutluluk binalarını yapabilirim. Hatta şuraya mesela bir tanesini, buraya bir tanesi, buraya bir Wonder da yapabilirim. Yakınlık bonusu alıyor Wonder'dan da. O yüzden bu tarafa doğru gitmeyeceğim bir kere. Gitmeyeceğim için kurmama gerek yok oraya e, Granary. Buraya ve buraya bilim ve production, yani üretim binaları kurarsam eğer, yani şuraları çok boş gibi aslında. Buralara gidilebilir. Burayı fazla, evet evet buraya. En mantıklısı buraya bir Wonder atarım. Böyle böyle bir combo yaparım. Evet ya oraya gideceğim. O beş diyor. Sen ne diyorsun ya? Buradaki nüfusu da buradan almış olduk. Çok güzel oldu. Ve buradaki atları da kullanmış olduk. E, atlar Empire Resource bu arada. Bütün e, yerleşim yerimizi, bütün imparatorluğumuzu etkileyen kaynak. İyi oldu. Bir de food buradan aldık. Tur başını elli ikiye kadar çıkardık kazandığımız gold'u. Bu arada altmışıncı turda bölümü bitireceğim arkadaşlar. Onu da önden bilgisini vereyim. Buraya search atmadım değil mi ben? Hmm, ama buradakini görmüşüz. İlginç. Bir next turn'da attık. Çok sevdi burayı ya. Gerçekten Yılan Village'ı burayı çok sevdi. Bu arkadaşı artık nereye götürebiliriz bilmiyorum. Artık yani otoya bırakmak istiyorum ama oyunda o, o seçenek yok. altıda vardı, yedide maalesef ki o özelliği koymamışlar. Biraz can sıkıcı yani. Bir yerden sonra başından savmak için sürekli sağa sola tıklıyorsun ya da hiç uyku moduna alıp geçiriyorsun yani bırakıyorsun. Sohbetimiz geliyor. Buradan güzel bir şekilde Bath ve Market alacağız. Okey, next turn atalım o halde. Yanları on on dolmaya başladı. Buradan fish'imizi aldık. Buradan C'de gidebilirim. Buna da gidebilirim. Ya aslında buraya gitmek istiyorum. Biraz daha şehrin hızlı büyümesini istiyorum. O yüzden el verdikçe food'ları almak istiyorum. Hmm, burada ne yapıyorduk? Bakayım şöyle bir. Buradan bu tile'ı bunu e, bu şekilde kendisi ya bu Aksum'a dahil büyük ihtimalle. Aynen Aksum'a dahil. Ama böyle ineceğiz. Ya da buraya da gidebilirim. Çünkü Aksum buraya hiçbir şekilde e, ulaşamayacak. Böyle gidelim, böyle gidelim. Hem buradan üç ve dört food'u da almış oluruz. Çok güzel olur. Mutluluk istemiyorum. Ya daha doğrusu harcamak istemiyorum influence puanlarımı. Şimdi bir harika yapabilirim. Ne yapalım? Buraya ve buraya yapacaksam buraya yapılabilir. Bu bir. Bunu bana yaptırtırlar mı ya? Çok merak ediyorum. Bunu bana buraya yaptırtırlar mı? Bunu da yapmam. Önce bunu yapmam gerekiyor mantıken. Çünkü bunu yaptığımda e, Wonder yaparsam iki yüz gold veriyor. iki yüz gold çok önemli değil deyip buna da gidebilirim. Bu çok iyi ya. Direkt bu ya. Bunu boş vermek lazım şu noktada gibi geliyor. Direkt bu, direkt bu. Bunu buraya kuracağım. Dediğim gibi buraya bir üretim binalarını kuracağım. Buraya da bir mutluluk binası kuracağım. Bu ikisinin buradan bonus almasını sağlayacağım. Daha sonra belki buraya da bir tane. Yok, buraya olmaz. Güzel olmaz. Neyse buraya kuralım şimdi. on dört tura düştü on beşten. Büyük ihtimalle Empire Resource'um var. E, Wonder'ları yüzde on azaltan. Aynen. Bir tane daha gelelim bu arkadaşa.
Yoklama yapalım. Yoklama çekelim. Bunu hızlı bir şekilde buraya götürelim. Tur başına elli üç gold yeterli değil. Bu arkadaşı büyütmeye devam edelim hızlı bir şekilde. Bir sonraki tur bu arkadaşa bir e, bina daha alalım. Ne yapıyor? Yine şehrimize darlıyor. Boş boş. Buradaki e, Slinger'ı buraya çıkaracağım. Bu Slinger'la geleceğim. Buna vurdurtacağım. Sonra geleceğim bu Slinger'la da böyle buna bir tane vuracağım. Güzel, iyi. Vurdu değil mi? Vurdu, tamam. Diyorsun. Artı altı bilim. Pardon, e, kültür. Altı kültür alırım ya. Değerli. yüz yirmi sekiz oldu. Hızlı bir şekilde hangi binayı alalım onu düşünelim. Buraya dediğimiz gibi bir tane Wonder. Şuraya da belki şöyle bir Wonder. Buraya olabilir. Burası çok sıkıntı değil. İki tane Navigable River var ama zaten buraya kurduğumda buradan üç alacak. Buraya da kurduğumda iki alacak. Çok da önemli değil gibi. Buraya da yapabilirim. Brickyard'a gideceğim ya. Günün sonunda ikisini de alacağım için şu an bir sıkıntı yok. Next turn attık. Umarım bunu kimse almaz. Ben alabileceğimi tekrar tekrar söylüyorum. Düşünmüyorum. Ölür müsün ya? Vallahi ölür müsün artık? Hmm, ne tarafa gidiyoruz bir bakalım. Tabii ki de bunu alacağım. Hiç düşünmeden. üç tane silk improve ettiğim için Mink'i açmışım. Bir sonraki çağda kullanabilmek adına. Bunu kullanmak istemiyorum şu an, kalsın. Ee, Roma'ya gelmişiz. Ekonomi puanı almışım bir tane. Çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde şunu kullanacağım. Şu an artı altmış olan tur başına gold'um. Şimdi bununla beraber e, daha fazla olacak. Çünkü dediğim gibi burada iki e, medeniyet ile takas yapıyorum. Buralardan kaynaklar alıyorum. Buradan iki kaynak alıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Buradan beş kaynak alıyordum. Büyük ihtimal artı yedi eklenecek. altmış yedi falan olacak. Aynen gördüğünüz gibi altmış yedi oldu. O bir tane daha geldi. Kodeks verdi bana. Çok sağ olsun. İki tane kodeksimiz oldu. Sadece kodekslerden tur başına artı dört e, bilim üretiyoruz. Next turn diyelim.
To that place the ivory.
E, hunharca vuruyordu. Yani bıkmıyordu. Sıkılmıyordu. Ama kendi etti. Kendi buldu diyelim. Burasının az kalmış. Bu arkadaşı da hızlı bir şekilde buraya getireceğim. Burada kalabilir. Bu arkadaşın daha on turu varmış. Hızlandırabilirim ama influence'um yok o kadar. E, Wine'ı hızlı bir şekilde alalım ya. Buradan Wine'ı alalım. Hmm, güzel oldu. Güzel. Buradaki wonder'ımızı da öğrenmiş olduk. İyi oldu. Güzel oldu. Neden? Çünkü e, bir katının birini buraya kullanacağım. Production'ları buraya şu an kullanmak istemiyorum. Food, bunu hiç kullanmak istemiyorum. Bunları zaten atayamıyorum. Kalsın o, şu an çok da önemli değil. Bu tarafa büyüyorduk. Hemen dört food'umuzu alalım. Teknoloji, daha doğrusu civic ağacında tabii ki de hiç düşünmeden sanki buna gideceğiz gibi. Çünkü quarter dediği olaydan bahsedeyim arkadaşlar burada görmüşken. Ee, biz iki tane binayı aynı tile'a kurarsak o tile quarter tile'a dönüşüyor. Şu an öyle bir tile'ım yok. Aslında gitmesem de olur buna. O yüzden e, settlement limitimi arttıran ya da istediğim bir wonder varsa ona da gidebilirim. Colosseum'a gideceğim. Aynen aynen. Bu daha iyi gibi. Bu da güzelmiş aslında ya. Bütün settlement'larımı artık food. Ama vazgeçtim. Buna gideceğim. Arkadaş hmm, o güzel oldu. Şimdi bu town'u specialist town'a çevirebilirim arkadaşlar. Popülasyonu sekiz miydi yedi miydi emin değilim. E, ya yedi ya sekiz olunca e, town'larımızı specialist town'lara çevirebiliyoruz. E, şu an çevirmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi biraz daha büyümesini istiyorum buranın. Ama bunları çevirebilirim.
Ya da biraz daha buradaki e, coastal tile'ları alarak ondan sonra da çevirebilirim. Çünkü büyümesini çok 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 e, düşürüyor. Specialist Town'a çevirince. Next turn diyelim. altmışıncı tura geçelim ve orada da bölümü bitirelim. E, burada ne varmış? Ha, bu arkadaşı böyle getiriyorduk hızlı bir şekilde. Şöyle getirelim hızlı bir şekilde. Next turn diyelim. Evet, düşündüğüm şey oldu üzücü bir şekilde. Bana yaptırtmazlar dedim ve yaptırtmadılar gerçekten. Sıkıntı yok. Bu da güzel bir wonder aslında da. Hızlı bir şekilde buna gidelim o halde. Ee, buraya değil de şuraya kuracağım onu da. Buraya kurmak istiyorum ama sıkıntı yok. Buraya da kuralım. Buradan da bir bonus alalım. Bu arkadaşlar da geçebilir. Bu da aynı şekilde buraya geçebilir. Yine biri ticaret rotası oluşturmuş ve on iki gold alıyorum sayesinde tur başına seksen iki gold'a kadar çıktık. Gayet güzel. Aslında az da yine de hiç yoktan iyidir diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.